ünlü daralması Türkçede a e ünlüleri biten fiillerin şimdiki zaman çekiminde söyleyişte de yazımda da a ünlüsü i u e ünlüsü i ü olur. başlıyor başlıyor oynuyor oynuyor doymayor doymuyor izliyor izliyor diyor diyor gelmiyor gelmiyor gözleyor gözlüyor ve benzeri. Birden çok heceli ve a e ünlüleriyle biten fiiller, ünlüyle başlayan ek aldıklarında, bu fiillerdeki a e ünlülerinde söyleyişte yaygın bir daralma, ı ve i'ye dönme eğilimi görülür. Ancak söyleyişteki ı I, i ünlüleri yazıya geçirilmez. Başlayan, yaşayacak, atlayarak, saklayalı, atmayalım, gelmeyen, izlemeyecek, gitmeyerek, gizleyeli, besleyelim ve benzeri. Buna karşılık tek heceli olan demek ve yemek fiillerinde söyleyişteki i ünlüsü yazıya da geçirilir. Diyen, diyerek, diyecek, diyelim, diye, yiyen, yiyerek, yiyecek, yiyelim, yiye, yiyince, yiyip ve benzeri. Ancak deyince deyip sözlerindeki e yazılışta korunur.